Merhaba arkadaşlar. Burası e, İstanbul Eminönü Sabuncu Sokak, öyle mi?
Evet.
Mısır Çarşısı şöyle görüyorsun arkadaşlar. Eğer buraya gelmek isteyen direkt Mısır Çarşı'dan e, direkt buraya gelebilir. Şöyle görüyorsunuz. Bir etrafı göster sana zahmet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, burası e, Tekin Ülgen yeri. E, abimiz kendisi burada e, yer açılmış ve burada kime toptan e, parkene kime lazımsa direkt arayabilir, doğru değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi böyle çeşitler komple hepsi bulunuyor.
Aynen. Bizim ürünler çeliktir, e, müşteridir. Mesela isteyen toptan isteyen WhatsApp üzerinden e, iletişime geçebilirler. E, her an, her nerede olursa, hangi ülkede olursa kargoyla ulaştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, Tekin başka ne var?
Bizde doğal taş olarak var, tezbih var.
Şunlar.
E, şu tezbihler var, şu doğal taşlar var.
Evet.
İşte bu çelik e, bileklikler var. E, paslanmaz, kararmaz.
Şöyle görüyorsunuz.
E, öyle doğal taş var, akik orijinal.
Tekin bu nedir?
Orijinal akik taş.
Orijinal akitaş.
Evet, o akik taş orijinal. Şöyle şeyler var, e, yüz masajı.
Evet abi.
Şu şekil var, yüz masajı.
Buna yüz masajı olarak kullanılıyor.
Evet.
Eğer şey yaptığı zaman böyle. Ama soğuk soğuktur.
Evet, evet. Yarım saat dolapta kalıyor. Ondan sonra bir yüz masajı yapıyorsun.
Çok güzel.
Evet, şöyle anahtarlıklar var.
Şöyle şöyle sana zahmet.
İsimli anahtarlıklar var. Şu şekil. Her isime, her şeye uygun var. Yani bize her bütçe uygun var.
Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz, burada e, sipariş isteyen direkt gönderebilirsin. Bir tizbih göster sana zahmet.
Şu şekil var, e, amatis, e, bileklik amatistir. E, şöyle isimli kolyeler var. Her isim var, her e, şey var burada.
Bir de şöyle bütün çeşit bütün e, çeşit tespitler bulunuyor.
Yukarıda.
Şöyle görüyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Maşallah çok güzel. Ve bunlar hem e, parkende hem de e, satış olarak da isteyebilirsiniz.
Şöyle guaş taşı var. E, bayanlar için guaş taşı, doğal taş, orijinal.
Ne taşı bu? Ha, evet.
Bu yüz gerdirici için. Aa, bu da bilekliklerdir.
Bir aynen masaj.
Evet. Bu da bilekliktir.
Bileklikler. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz.
Evet, şu anda bileklikler her taş var. Ee, şu tarafta bilekliktir. Ee, bayanlar için bileklik orijinal. Ee, bu taraf kolye.
Bunlar
Bunlar da küpe.
küpe.
Evet, bu taraf da küpe.
Güzel.
Tekin abi biz bakarken sen iletişim numarası da söyle, senin arasına diye.
Ee, şimdi numara şöyle: sıfır beş yüz kırk iki altı yüz altmış beş otuz dört sıfır dört, ee, sıfır beş yüz kırk iki altı yüz altmış beş otuz dört sıfır dört, Sabuncu Han Sokak No dört, Eminönü İstanbul.
Eminönü İstanbul. Evet arkadaşlar.
Yani e, Mısır Çarşısı'nın oradayız. Bilginiz olsun.
Şöyle gördüğünüz gibi aynı devam ediyor.
Şöyle küpeler var.
Tekin abi buna da bir bize gösterebilir misiniz? Size zahmet. Şuna da aynı küpe.
Evet, aynı aynı aynen küpe.
Çok çeşit küpeler var.
Çok çeşitimiz var, çok şeyimiz var.
Bunlar çok güzel.
Yüzük var.
Başka ne var?
Ee, yüzükler var. Şöyle yüzük var.
Şunlar mı?
Evet, şöyle yüzük, çelik yüzükler var.
Şunlar.
Evet, şu şekil bileklikler var. Evet, şöyle.
Bunlar açılıyor mu böyle?
Evet, evet.
Şöyle arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel bileklik. Başka?
Ee, başka odur var.
Şunlar
Aynı, onlar da aynı.
şu düğün, düğün için mi takılıyorlar?
Evet, düğünlerde bak bu da pandıra şeyimizdir. Bilginiz olsun. Yani çok güzel bir modelimizdir. Bir de düğün için e, şu şeyler var. Altın kaplama şeyleri var. Bir de bu hızmalar var. Küpeler için şey, tereküs şeyleridir. Bilginiz olsun. Ee, bir de e,
Tekin abi bir bunları şey yapalım.
bu şu şekildir. E, şunlar e, kaplamalı şeydir. Altın yerine düğünlerde kullanıyorlar. Şöyle var, setimiz var. E,
Tekin abi bunun fiyatları ne kadar?
bunlar yüz elli lira.
Tanesi yüz elli T L.
Evet evet. Tanesi yüz elli T L.
Çok güzel. Bir de şunlar.
Evet.
Bunlar aynı fiyatı.
Aynı aynı. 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 Şunlar iki yüz altmış liradır.
Çok güzel.
Bunlar yüz elli liradır. Bunlar evet, bunlar iki yüz altmış lira.
Bunlar yüz elli T L.
Şunlar var yüz seksen T L.
Şunlar.
He.
Evet.
Tamamdır.
Başka ne var?
Başka bir şey yok.
Şu taraf.
O şeydir. Onlar,
Onlar nerede Tekin abi?
o da doğal taştır.
Şuna aynı, aynı bir kule gibidir. Aynı altın gibi.
Ee, bunlar Hindistan malıdır.
Aha, evet.
Orijinal şeydir. Ee, bunun e, şeyi olarak e, doksan dolara geliyor, yüz yirmi dolara, iki yüz dolara gelen var, yüz elli dolara gelen var. Değişiyor fiyatlar yani. Fiyatlar değişiyor. Şöyle aynalarımız var.
Aha, evet.
Şu şekil aynamız var.
Şöyle.
Evet, aynamız var.
Bir açabilirsen zahmet. Açılıyor mu?
Aynalarımız var. Şu şekil aynamız var. Şu şekil. Bilginiz olsun. Yani irtibata geçtiğin an hemen şey deriz. Sıkıntı yok.
İçinde su da var.
Evet e, Tekin abi, başka e, bir diyeceğim var mı? Bak şun, şunlar, bir de şunlar var.
Yok, teşekkür ederim. Şu anda da şunlar var.
Bak şunlar ne kadar güzel.
Şunlar iki yüz seksen lira, bunlar yüz otuz T L, bunlar iki yüz altmış T L, bunlar üç yüz T L. Bunlar hep e, düğünlerde takılıyor. Evet.
Maşallah çok güzel. Altından daha güzel.
Evet. Altın alınamıyor insanlar.
Aynen. Şunlar. Bunlar aynen böyle. Şunlar
Şu bölüm var. üç yüz elli T L. Bileklikler e, orijinal.
fiyatlar yüz seksen T L'den başlıyor.
Bilginiz olsun.
üç yüz elli T L'ye kadar.
Kararmıyor. Bu bizdeki olan çelik şeyler, ürünlerimizdir.
Bunlar orijinal mıdır?
Evet evet. Orijinaldir bunlar.
Çok güzel.
Bunlar orijinaldir.
Çok güzeldir.
Bunlar da taşlı şeydir.
Şunlar mı?
Evet. Şu şekildir. Şu şekil. Açılıyor, bileğe takılıyor.
Hah, hani böyle.
Ee, şu anda da bunlar da bileklik.
Tamam. Evet.
Bunlar iki yüz altmış T L. Orijinal şu kaplamalı, altın kaplamalı.
Şunlar Tekin abi.
Çelik onlar, çelik yüzük.
Hepsi çelik.
Evet. Ee, şu küpeler, İnsan bir bak.
Maşallah.
Şu an taşlı küpeler.
Tekin abi bu da küpe midir?
Evet, evet.
Millet bunu takıyor mu?
Evet, takan var.
Maşallah.
Her şeyin bir meraklısı var abi.
Ha.
Evet.
Evet, çok güzel.
Ee,
Bu, bu nedir Çetin, Tekin abi şu.
küpe, hepsi küpe.
Bu da küpedir.
Hepsi, hepsi. Hepsi küpe.
Ha, bunu.
Hepsi küpe. Bak, hepsi küpe.
Şunlar.
Burada küpe olmayan şey yok.
Maşallah çok güzel.
Ee,
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Burada altında var, üstte de aynı var. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi aynı böyle böyle devam ediyor.
tamamdır Vedat. Evet, hepsi küpedir bunlar. Taktığın şeyler hepsi küpedir.
İstiyorsa başka var mı?
Başka odur.
İstiyorsa bir dışarıda net gösterelim.
Evet. Evet, net bir levhayı göster.
Bir dışarıda net adres belli olsun diye.
Bizimki Sabuncu Han Sokak, No dört, sıfır beş yüz kırk iki altı yüz altmış beş otuz dört sıfır dört İrtibat numarası. Herkese teşekkür ederim. Saygılar efendim.
Kendinize çok iyi bakın. İstanbul'da hepinize selamlar olsun.
Saygılar.